Herkese merhaba. yedi gün yedi çakra dengeleme çalışmamıza hoş geldiniz. Bugün kök çakramız olan birinci çakramız için his yüklemeleri yapacağım. Bu hisleri yükleyip içinizden evet demeniz yeterli olacaktır. Siz de kök çakranızın dengelenip şifalanıp arınmasını istiyorsanız şu şekilde niyetinizi yapmanız yeterlidir. Hilal Korhan Erdövenci kanalı ile gelen Reiki enerji şifasını kök çakramın dengelenip şifalanması için kabul ediyorum. Ve bilip bilmediğim bedenimde tüm bu rahatsızlıkların şifalanmasına niyet ediyorum. Şimdi kök çakramız omurgamız boyunca yer alan kök çakra omurgamızın ucunda yaşam enerjimizi belirtmek üzere oluşan bir ilk çakramızdır. Omurgamızın ucunda yer alan kök çakra yaşama enerjimizi hareket, özgüven, iradeli olma, ruhsal güç ve cinselliğin merkezidir. Bu yüzden vücudumuzun hareket noktaları olan kasları ve eklemleri ruhsal olan kalp, kan ve sinir sistemini etkilemektedir. Kök çakra ile ilgili tüm kök inançları şimdi sizlere yükleyeceğim. Dinledikten sonra içinizden evet demeniz yeterlidir. Zamansız zamana niyet ederek ne zaman bu videoyu dinler ve izler iseniz tekrar çakralarınız aktive olacak, dengelenecek ve şifalanacaktır. Hadi o zaman. Kök çakramız bizi hayata bağlayan temel çakramızdır. Birinci çakramızdır. O zaman hayata köklenmeyi biliyorum, evet. İnsan bedeninde yaşamayı biliyorum, evet. Bu dünyaya aidim, evet. Hayattan keyif almayı biliyorum, evet. Yaşama sevincim var, evet. Yaşama gücüm var, evet. Özgüvenim yüksek, evet. İradeliyim, evet. Adım atmak için cesaretliyim, evet. Dünyayı seviyorum, evet. Dünyaya ait olduğumu biliyorum, evet. Dünya güvenli bir yerdir, evet. İstikrarlı ve sabırlıyım, evet. Soyumu devam ettirmeyi biliyorum, evet. Kendi varlığımı kabul ediyorum, evet. Bolluk içinde yaşamaya hakkım var, evet. Güvensizlik yeminim bitti, özgürüm, evet. Yoksulluk yeminim bitti, özgürüm. Kök çakramda bolluk bilincinde olmayı biliyor ve tüm bolluğu yaşama çekmeyi biliyorum, evet. Şiddet yeminim bitti, özgürüm. Kök çakramda huzurlu olmayı biliyorum. Kök çakramla yere güvenle köklenmenin mümkün olduğunu biliyorum. Öfke anlaşmam bitti. Kök çakramda sakin, dingin ve huzurlu olmayı biliyorum. Açgözlülük yeminim bitti. Özgürüm. Kök çakram dengede ve mükemmel. Kök çakramda güvende olmanın güvenli olduğunu biliyorum.
Kök çakramda cesaretli olmayı biliyorum. Kök çakramda sabırlı olmayı biliyorum. Kim olduğumun farkında olmayı biliyorum. Güzel duygular hissetmek hayatımın parçasıdır. Yaradan'a sevgimi göstermeyi biliyorum. Değerli olmanın Yaradan tanımını biliyorum. Herkesin ve her şeyin Yaradan tarafından güvende olduğunu biliyorum. Yaşama güvenle köklenmeyi, yaşamı sevgiyle kucaklamayı, yaşamı dolu dolu yaşamayı ve bu yaşamaya layık olduğumu, hakkım mümkün olduğunu, güvenli olduğumu, buna izinli olduğumu Yaradan tanımı perspektifiyle biliyorum. Kök çakramla yaşama artık güvenli, köklendim ve hayata aidim. Evet. Bu his ve inançları bilmek ister misiniz? Sadece evet demeniz ve bunu hissetmeniz yeterli. His yüklemesi ve inanç yüklemesi sizlere geliyor ve birinci çakramız olan kök çakramız aktif edilmeye başlandı. Kök çakramız dengelen, şifalan, arın ve temizlen. Oldu, oldu, oldu.